Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun çekimine başladım. İnşallah bu videomu da beğenirsiniz. Yorumlarınızı atarsınız. Takip etmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Girelim pazarın nabzını görelim. Burada da kurbanlıklar var. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyisin abi?
İyiyiz vallahi, ne yapalım, sen ne yapıyorsun? Üşüdük bugün, hava soğuk.
Artık kış geldi abi.
Ya aynı öyle.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar ya 22'şer dedik.
22'şer dedik. Nerenin malı?
Çorum. Çorum.
Çorum.
Evet.
Hayırlısı. Çarşı pazarı bol olsun. İşi gücün rast gelsin.
Sağ ol. Teşekkürler sana de.
Allah'a emanet.
Hadi güle güle, Allah razı olsun.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi elhamdülillah, çok şükür. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 27'şer diyoruz.
Canlı ağırlık ne geliyorlar? Kantara girdin mi?
Canlı ağırlık 400 kilo.
Maşallah. Soran var mı? Fiyat veren var mı?
Şu anda yok daha. Sağ olsun Tarım Bakanımız güzelliğini yaptı yani vatandaşa.
Aynen abi. Bugün bir de pazar yani mal var ama boş gibi ya.
Boş. Millet korkuyor ya.
Evet, sıkıntılar girdiler çok olunca
Yeme mazota zam geliyor, et boyuna düşüyor yani.
Zam veriyorlar şeye.
Çiftçiyi bitirmeye çalışıyor. Çiftçi zaten bitti yani.
gün geçtikçe azalıyor zaten. Görüşürüz, Allah'a emanet. Hani bugün gerçekten çok mal var ama mal almaya gelen yok. Aha, burada da Erdal. Erdal burada, Selim nerede? Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın abi, iyisin?
İyi elhamdülillah. Selim nerede?
Hoş geldin abi.
Selim yok.
Abi Selim abim geziyor. Piyasa yapıyor pazarda.
He. Sizin mallar nerede?
Abi malları azalttık. Bugün son 2 danamız var. 4 tane buzağımız var. Bugün biraz verdik.
Ne istiyorsun?
İnek falan verdik abi.
He. Bunlara ne istiyor?
Abi bunlara buna 16 diyoruz abi.
Şuna?
Şu danamıza 17,5 diyoruz abi.
Nereye? Kaç aylık o?
Abi kurban oluyor abi.
Kurban oluyor. Buzağlar.
15-16 aylık mallar.
Buzağlarda bakalım.
Abi 4 tane buzağımız var.
Evet. Gayet güzel.
Bir tane şöyle güzel kölüğümüz var.
Bir de inekleri sattık diyor yani.
İnekleri verdik abi bugün. Erkenden verdik biraz.
Benim Kenan Usta'yla da alışveriş yapmaya başladım. Kasap haber verdi mi sana?
Abi daha dün görüştük. Selamını aldım abi.
Arkadaşlar söyleyeyim, Mamak NATO yolunda şanlı et Kenan Usta. Yani haftada böyle gidip temiz, sağlıklı et alacağınız yer.
Aynen aynen abi.
Böyle de reklamını yapayım Kenan Usta'nın.
Aynen aynen abi. Kenan abi hem akrabamdır hem abimdir. Hani işi de güzeldir. Temiz işçiliği vardır. Temiz mal satar.
Güzel güzel.
Güzel yani abi.
Aha Selim de geliyor.
Selim abim de geliyor abi.
Bak merhaba hacı diyor ya. Selim yüzün gülüyor.
Aytekin abi nasılsın? Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun abi?
Valla geldik işte. Ayda bir kere geliyoruz biliyorsun.
İşin rast gelsin abi. Seni seviyoruz.
Allah razı olsun, ben de sizleri seviyorum.
Nasıl keyfin? Soğuk ama abi ya. Hava soğuk.
Ya dün Afyon'daydım. Orası beterdi ya.
İçeriye kaçtık vallahi.
Allah işini gücünü rast getirsin abi.
Senin de abi nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah.
Kalender abim benim.
<laughs>
Soğuk bekliyoruz, getirdik. İştahımız ettik. Allah'a şükür. Olacak inşallah.
Bunları da bitirirsin sen zaten.
İnşallah abi.
Esnaflığın güzel.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz. Kapımız açık. Bizi dost diyen her zaman bekleriz abi.
Eyvallah. Allah'a emanet.
Her şey şeffaf. Burada. Teşekkürler abi.
Allah'a emanet, görüşürüz abi.
Çok sağ olasın abi. Görüşürüz.
Buzalarını da göstereyim tekrar. Burada da bir gebe ineğimiz var arkadaşlar. Hemen soralım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Şimdi beni görenin yüzü gülüyor. Tamam mı? <laughs> Yüzü güldüğü zaman benim de hoşuma gidiyor. Çekim daha güzel oluyor biliyor musun?
İlla ki abi.
Yani. Gebe dedim ama.
Gebe abi.
Kaç aylık gebe?
Ama 5-6 aylık var herhalde. Ele geliyor abi.
Yani ele geliyor.
Tam net bilmiyoruz. Biz de aldık müşteriden de ama ele geldiği için 5-6 aylık vardır.
Vardı. Ne istiyoruz buna?
Vallahi abi bu işte 15'e bitecek. 17 diyoruz ama.
17 diyoruz, 15'e bitecek. Kaçıncı doğumu?
Vardır 5-6 abi.
Ne kadar süt verdiğini biliyor musun?
Vallahi abi 8 kilo, 8 kilo.
10 litre verir mi? 8 verir.
8 kilo sütü var.
Hayırlısı inşallah satarsın.
İnşallah abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Tamam abi de hala sana 19'a buçuk.
Ver.
19'ar buçuk bir hayırlı olsun.
Ya 17,5'tan ne yapıyor?
Yanlış, yanlış, yanlış,
Yanlış değil
Bir dakika bir dur.
yanlış, yanlış, yanlış.
abi ya vallahi.
17,5'tan hesapla kaç?
17'şer buçuğa veremem ki ya.
Bir dakika ver onu ver.
Ne diyorsun? La Halil abi al bu malı hep kalite ya doğmalı
Bir dur ya tamam abi.
Bir dakika da 17,5'ta ne
ya.
Bir dakika bir dur Halil abi dur.
yapıyor bu mal abi?
İşinizi yapayım bir dakika.
İbo kardeşim bir de şey çıkmasın yapacaksın hadi.
Dur.
Kapak çıkar mı orada kapak?
La baba hep kurban. La sen deli misin ya? Hep doğmalı diyorum ya.
Abi bilemem dev gibi mal ya. 17,5 çarpı 25.
Dışarı çıkabilir ha.
Ben veremem şimdi.
437,5 yapıyor.
Abi hoş geldin. Halil abi 19 lira alabilir misin sen bana? Ha?
7,5'unu bırak.
Gel hayırlı olsun ya. La abi mala şöyle bir
İyi bak.
17,5'a iyi abi, siz 15'te değil
baksana vallahi.
17,5'tan 37,5 yapıyor.
20'de değil. Bu mal 17,5 lira.
35 35. Mal burada görünüyor. İnancın olsun öyle.
435 lira bu mal.
Ha.
Abi 17 şer da gelmiyor ya.
Kırıyor, kırıyor.
Tut.
Tam kurbanlık mal.
Mal diyorum mal alınır şerefsizim sana.
435 lira bu mal.
Değil.
400 bin lira amına.
Lan sen deli misin ya vallahi öyle ya.
Aynı zaten aynı paraya veriyor.
Bak bak. Bak bak.
Aynı 15'er veriyorum zaten.
Vallahi olmaz ya. Halil abi. Baba 19 liraya bir hayırlı olsun ya. La fiyat versen abi korkma ya.
15'te bu mal 400 lira yapar. 17 milyara gelir. 17 milyar 300'lere gelir.
Sürede gelir de olmuyor abi.
Buçuğu sildiğin zaman 35 lira.
La Allah bir şey daha kırıyor vallahi ya.
35 lira.
Abi.
35 iyi.
Tamam aynı hesaba geliyor işte.
435'e. Kaç lira geliyor? 435'e.
17 bin küsüre de yok ha.
17 bin küsüre gelir. 200 lira nem gelir.
La bu mal peşin para o para biz 35 milyar istiyoruz bu malın çiftine ya. Peşin istiyoruz,
La hayır gör.
Sen 30 30.
şerefsiz mi istiyoruz ya. La ben sana veririm la vallahi sana veririm ya.
Salla hadi.
Evet.
Tamam sıkıntı yok abi sen konuş abi konuş.
Arkadaşlar burada da inekler var. Hemen yan tarafta sorayım. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam Aytekin Bey. Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Koşturmaya devam.
Evet.
İnekler kısır mı?
İneklerin dördü de ağır gebe.
Aa.
6 aylık, 6,5 aylık ağır gebe. Kızılcahamam Pazar Köyü'nden geliyorum. İsmim Hüseyin Elmas. Elmas Besicilik. Hayvanları yayladan indirdim. Ağır gebe olarak vereceğiz.
Ne istiyoruz fiyat?
19,5 istiyoruz.
19,5 istiyoruz. Kaçıncı gebelikleri?
Bunlar 7. buzağları. Karnında şu anda 7. buzağları.
He.
Boğaları simental.
Hani buzağlarda simental oluyor.
Tabii tabii. Daha önceki buzağları da zaten simental çıkarıyor.
Çok iyi.
Genelde simental boğa katıyorum ben sürüme. İnşallah bunlar da simental buzağı çıkaracak.
İnşallah abi.
İnşallah.
İsteyen olursa numaranı da söyle, ulaşsın sana.
Tabii ki Hüseyin Elmas 0506 688 48 45 Kızılcahamam Pazar Yaylası'nda hayvanlarım. Oradan bana ulaşabilirler.
Başka var mı?
Tabii tabii. 60 tane büyükbaş hayvanım var. İnekçilik yapıyorum ben.
Çok güzel.
Buzağı üretimi yapıyorum.
Duydunuz arkadaşlar. Ulaşırsınız inşallah. Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Allah razı olsun. Buradaki pazarlık da bitmedi arkadaşlar. Yani bir telefona görüşüp gelecek. Eğer satılırsa size bilgi veririm. 35 çifti düvelerin. Arkadaşlar burada da inekleri gördüm. Hemen bir soralım diye yanına geldim arkadaşların. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
Allah razı olsun abi.
Bayağı bir inek getirmişsin.
Evet getirdik bayağı biraz da sattık.
Bunlar hakkında bilgi verebilir misin abi?
Şimdi bunlar süt ineği.
Evet.
Hep damızlık olarak. Bunun içinde gebe olan var. Boş olan var.
Ne diyoruz fiyat bunlara?
Nasıl?
Fiyat ne diyoruz?
Fiyat içinde 26 dediğimiz var, 30 dediğimiz var, 34 dediğimiz var.
Şu önümdeki.
Bu 34 lira.
Sonradan gelen şu.
Bu da 32 lira.
Bu da 32 lira. Şu.
O 28 lira.
Bu 28 lira. Diğer inekler sattı mı?
Onlar satıldı.
Satıldı. Onlar kaça bitti? Buzağlı mıydı onlar?
Buzağlı.
Nerede onlar? Şöyle buzağlı olanlar da şunlar. Onlara da bakalım. Bunları da satmış abim buzağlı ineklerini. Şöyle. Buzağlara arabada büyük bir ihtimalle. Çünkü hava soğuk. Çiftlik malı belli. Bunlar satılmış.
Malı görünce dayanamıyorum ya.
Kaça bitti?
Bunlar 20 26 26 şarap abi.
26 lira bitti. Kaç tane? 13. Alana hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Nasılsın abi, iyisin?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Bu da pazarın kralı Mehmet abi.
Merhaba abi, hoş geldin.
Pazarlık mı var?
Pazarlık var abi.
Hadi hayırlısı bakalım.
Şeye çık, televizyona çık.
Tamam olsun, söyle abi.
He?
Değerini ver. Ben sana fazla demedim bak.
La 10 de ya.
Bak işte bize az isteyince ben inan ki 13 diyordum.
Vallahi 10. La az mı istedin 13?
Abicim düve yayılmış düve ya.
Ya
Sen fiyat ne verdin?
Hakkını istiyorum da abi
10 de ya.
Alayım yok hayır.
topukluyor ya.
Yok ya.
Açık besiden nasıl ya? Sen bir onu alayım da.
10 de ya.
Verme şansım yok inan ki.
Ha.
İnan kendini hiç yorma.
La oradan kıracaksın ya.
Abi inan ki verme şansım yok. Zararına vermem. Ha 12'ye de alma.
Zararını verme. Peki herhalde söyle kar yazayım ha.
Abicim sen ne yazacaksın ya?
Bu iki tane maldı.
Kar yazayım.
Birisini sattı, birisi kaldı.
Karışık ya.
Vallahi ikiydi.
40 ortaksınız.
Vallahi 2 diye doğru söylüyor ya.
İki taneydi.
Bana ondan ne kıracaksın?
Abi ona verme şansım yok inan ki.
Harbi mi diyor?
Ciddi söylüyorum yok. Verme. Sen ne çıkacaksın abi? Ben zaten her gün çıkıyorum televizyona.
Hararet çıksın.
Kameranın attığından yap bir şey Mehmet abi.
Böyle al götür tamam.
Ama bırak bu işi.
Ya ben senin ismini unuttum ya.
Vereceğin yere gel Veysel.
Veysel abi. Tamam 11 uçağı al götür ya.
Değil.
O zaman değerini ver. Söyle.
Sen istemiyorsun ki değerini. Ya vallahi pahalı bu 11'e.
Abi şu düğe pahalı der. Bu düğe ben 13,5 istiyorum. Sen yabancı değilsin.
Ya 15 desen de boş.
Veysel abi öyle değil. Her şeyin yakışı var.
He yakışını söyle.
Söyle. 11,5 lira al götür tamam.
Değil. Peki malı 10 liraya verdin mi?
Ya düğe. Abi öyle zararına ben mal vermem.
10 liraya verdin mi?
İnan ki vermem.
11 lira, 11 lira.
Yok yok.
Ya 11.
11 11.
11'e verseydim düve gidiyordu.
11 lira abi.
İnan ki 11'e diyor gidiyor.
Nereye gidiyor?
Satsaydım gidiyordu. Polatlı 1'e inan ki 11'e versin.
Kim malını burada bırakıyor?
Abi.
Tamam 11 lira.
Değil la değil.
Abi
Hayırlı olsun.
Değil.
11'e inan ki vermedim mi Veysel abi? Sen ne?
Ya 11 lira tamam ya.
La biz de bir ekmek yiyeceğiz la.
Abicim 11'e inan ki vermedim.
Düve güzel diyor abi.
La biz de 100 liraya birine topluyoruz da 100 lira 150 lira.
Polatlılar bak. Polatlılar inan ki 11 liraya götürecek ben vermedim ya. Ve sana yakın geldim sen fiyat vermiyor.
Değil ya valla yakın.
Ya
Tamam 11,5.
Ya değil ya.
mesela bu 11 lira niye birbirinizi yoruyorsunuz ya?
La valla ustalık yapıyorsun ya.
Abim niyeti yoksa tam şey yapma.
Zaten 100 liradan vereceğim mal olsa ne yapacaksın ya?
Abicim tamam 11 lira madem bir şey dedi oluyorsa sana 1 milyon desen yok.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
1 milyon desen yok.
Değil ya.
Hayırlı olsun abi.
Mesela abi 1 milyon desen yok.
Değil ya. Vallahi değil.
Sen bilin abi.
Geleceğin yere geliyor.
Abi yok.
Geleceğin yere geliyor.
Ya 11, 12'den 11,5 dedik.
İstemeye çoksa da vereceğiz son fiyat fiyatımız.
Ha, dedi ki 11'e Polatlara vermedim buraya verek. Mesela abi yabancı değil.
Tamam.
Madem öyle hayır olsun dedim.
Hayırlı aşağı.
10 lira 10 lira. 10 liraya He?
Abi zararına vermem inan ki. İnan ki zararına vermem. Bak emin ol ki zararına.
Ben 250 taktım lan 11 kilo.
Ben senden 250 almam o zaman.
Dayı ben bir şey daha diyeyim, 200 lira açak.
Ben 250 taktım.
200 lira açak, bir dakika hayırlı aşağı. 200 lira açak. Mehmet abi.
11 liraya bıraktım zaten yeğen.
Tamam 200 lira buradan açak hayırlı aşağı.
Sen kalbini biliyorum da soyga kurtarmıyor işte.
Ha.
Sen niyetin 10,5'ta bizi kurtarmıyor. Ben iyi biliyorum Veysel abi.
Sen geldin mi geleceğin yere? Verdim ha.
Kaça?
Bitti.
Kaç?
Etim yerse şahin yesin adam.
Kendi ağzından söyledi, verdi gitti yani. 10.30'a bitti.
10,5'a bitti abi.
Yani var ya.
Kazanmıyor ki la.
Hayırlı olsun abi.
Arat ne salla?
Hadi hayırlı olsun abim.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Abi hayırlı olsun. Aytekin abi.
Arat.
Baba yiğit aldı. Baba yiğit iyi çek.
Aman baba yiğit valla. <laughs>
110 kilo.
Ne güzel.
Uçağı alayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 18'er buçuk dedik tanesine.
Canlı kaç kilo gelirler abi?
Bunlar canlı ortalama 300 kilo civarında.
Hemen hemen gelir.
300 kilo civarında.
Hayırlısı inşallah satarsın abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Aytekin abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Sen neredesin?
Hoş bulduk da.
Sen nerelerdesin ya, görmüyoruz seni.
Valla tura bir çıktım mı anca bir ayda bir yere geliyorum abi. Nasılsın sen de?
Sağ ol, sağ ol ağabeyim.
Evet, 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 evet.
İyi siz de siz Aytekin Bey.
Ne istiyoruz bunlara?
Biz de bunlara diyoruz bakalım 20'şer lira diyoruz bu hayvanlara. Şu arkadaşa verdik şimdi 3 tanesini.
Üç tanesini.
3 tane verdik, bunları verdik.
Ha.
Onlar kaça gitti?
Bunları 55'e yılbaşına kadar vade verdik.
Var deme ya yılbaşı var.
55'e yılbaşına kadar var ya şu üçü.
Yoksa peşin paraya satamıyoruz malı.
Valla görüyorum hep böyle kurban vadeli falan gidiyor her şey.
Kurtarmıyor. Hep kurban vade galiba.
Ya Aytekin Bey satılmıyor.
Böyle bir şey yok. Köylere gitti miydi hayvan alınmıyor.
Hepsi veresi ya.
Buraya da gelince hayvan para etmiyor.
Köylerden de alınmıyor ama.
Köylerde mal kalmadı ki.
Köylerden de alınmıyor.
Kalmadı kalmadı.
Veresiye alınmıyor. Peşin para alınıyor.
Hani eskiden adam tırı sokuyordu köye. Evet. Alıyordu 20-25 tane ineğe gidiyordu.
Bırak. Şimdi transit arabayı zor alıyoruz.
Aynen aynen.
Transit arabayı zor dolduruyoruz yani.
Ya arabayı zor alma değil.
Ha.
Adam gidiyor zaten köylerde bir yol genç nesil kalmadı. Köyde adam yetiştirse para kazanmıyor ki ya. Bir torba yem 350-400 lira. Aa malı satarken görsünler yani. Bunu ben bilmiyorum ne zamana kadar bu böyle devam edecek. Bu hayvan hep dışarıya maruz kalacağız bu gidişine.
Doğru konuşuyorsun kuzuncu.
Bunları yayınla vallahi ya.
Ya.
Abi
İflas zaten etti köylü.
İflas da millet.
Köylü de.
besilik danayı falan yurt dışından getirsin ama ineği nasıl getireceksin?
Abi bak şu hayvanların hepsi damızlık görüyorsun değil mi? Şu hayvanlar hep buzağı yapacak hayvan. Ama adam işte anlamıyor bunu. Mecbur adam yem yüzünden satıyor ucuza. Bunu kestir kestir ne zamana kadar kesilecek bu inekler? Gelecek sene nereden bulacağım bu ineği? 5 sene sonra Türkiye'de hayvan nesli kesilecek. Bilmiyorum köylü o kadar da sürmeyecek bu gidiş.
O kadar bile sürmez.
Bu iş bitti galiba.
Hayırlısı olsun diyelim abim ya.
Ne yapalım abi? Bir balya saman 55-60 milyar liraya.
Büyük adam kim lan? Büyük adamla bizi bu hale getirdi zaten.
50-60 milyar liraya çıktı bir balya saman. Millet çiftçinin hali çok kötü ya.
Büyük adam, büyük adam.
350 bin lira bir çuval yem, 380 bin lira.
En büyük adam
Aytekin Bey kolay değil yani bu.
Doğru söylüyorsun abi.
Çiftçinin çok zor durumda yani şu anda yani. Para etmeye görüyorsun ya. Abi pazara gel satamıyorsun, veresiye veriyorsun abi.
hep veresi veriyoruz bak görüyorum işte.
Ya vallahi veresiye ya.
Vermiyor para.
Ya.
Ama biz köylüyü anlatamıyoruz. Köylü hemen parasını günü gelmeden istiyor. Yapacak da hiçbir şey yok.
Ya o da ama bak köylü de ne yapıyor?
İki sene sonra, 3 sene sonra hayvan nesli bitiyor Türkiye'de.
Senden aldığı parayla ya traktör borcu var ya kredi borcu var.
Lan abi köylü ne yapsın?
Onu ödüyor.
Gübrenin tonu olmuş bu kadar. Yem olmuş bu kadar. Bir iğne ilaç bu kadar. Bir doktor getiriyor adam 1 milyar veriyor. Adam ne yapsın?
Aynen.
Yani bunları duysunlar duysunlar. Bunları yayınla da utansınlar yani bu mallardan ne.
Bizde yayında kesinti yok. Direkt atıyoruz.
Kesinti değil, direkt yayınla. Yani herkes duysun. Televizyonda millete güllük gülistanlık. Gel pazarda da milletin rezilliğini gör. Bir pazar değil her yer öyle.
Aynen. Doğu, batı, kuzey fark etmiyor.
Ya doğusu batısı yok, Çankırısı Çorum hepsi aynı.
Her taraf öyle ya.
Hayırlısı diyelim abi. Allah'a emanet, görüşürüz.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkür ettim. Ya biz bak buralı değiliz Aytekin Bey, biz Kastamonu'dan geliyoruz tam ya.
Biliyorum.
Her siyaset.
Ha, biz Kastamonu'dan geliyoruz, gece uyku uyumuyoruz ama ne ekmek peşindeyiz yani.
Herkes duysun abi. Siyasetine bunun ne alakası var?
Ama Kastamonu da aynı, çubuğu da aynı yani.
Şurada hep damızlıklar gelip kesiliyor bunlar ya. Yem pahalı değil satıyor adam köylü bunu ya.
Aynen öyle abi.
Evet.
Hayırlısı diyelim.
Şu düveler damızlık düve değil mi? Birer buzağı.
Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet.
Abi sağ olun, teşekkür ettik her şey için. Ayağına sağlık.
Yayınla bunları.
Her şey için teşekkürler.
Utansınlar yani.
Burada da düveler var. Şöyle geçeceğim ama. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin.
Yine aynı yerdesin.
Abi vallahi yine bekliyoruz.
Soran var mı?
Var abi.
Ne istiyorsun sen bunlara?
Bunlara abi 13'er diyoruz.
11'er veriyorlar. 10'ar lira veriyorlar.
Yine veriyorlar bak, Allah bereket versin.
Vallahi veriyorlar. En kötü dönüyor ya çark.
<laughs> Nereden getirdin bunları?
Abi buradan aldık. Çorum'dan, Kırıkkale'den.
Topladın yani.
Aynen.
İnşallah satarsın abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sağ olasın. Burada kardeşimin de var. Sende durumlar nasıl abim?
Abi şu an satış yok. Düğeleri satamadık.
Soran var mı?
Soran var. Tek tek satıyorlar.
Kurbanlık.
Birkaçı oluyor, birkaçı düşmüyor kurbana.
Ha, kapak açmıyor.
Tabii yarısı oluyor hemen hemen, yarısı da olmuyor.
Ne istiyordun?
13'er buçuk diyorum abi.
Fiyat veren var mı?
Fiyat veren yok şu an, soruyorlar.
Sadece soruyorlar.
Evet.
Hayırlısı abi, inşallah satarsın.
İnşallah abi.
Selamünaleyküm şefim.
Aleykümselam abi. Sağ ol. Hemen.
Düveleri alsan da kurtarsan bizi ne olur ya.
<laughs> Alıcı olsam
Öyle mi? Canın sağ olsun dayı.
3 aşağı 5 yukarı anlaşırdık ama çekiciyiz.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Nasılsın şef? İyi misin? Ne
Allah'a emanet, görüşürüz. Evet. Eyüp abimi gördüm sonunda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
Teşekkür ederim abim, Allah razı olsun. Siz nasılsınız abi, iyisiniz? Hayırdır abi, gelmiyordunuz.
Elhamdülillah. Valla birazcık sorunlar var.
Doğu turu mu, Ege turu mu?
Şöyle diyeyim, Yozgat yaptım, ondan sonra Şarkışla, Afyon, bugün de burası.
Ey maşallah abi, maşallah.
Ondan sonra Çorum, Diyarbakır, Antep, Urfa.
Maşallah maşallah.
Nasipse tabii.
Şükür abi, iyiyiz bize.
Bunlar senin miydi, sattın mı?
Benim abi ya şu buzalı.
Buzağı, buzağı bu.
Buzağı erkek simental buzağısı var.
Maşallah.
Bundan sonra ötekileri buzağısız abi.
Buna ne diyoruz Eyüp abi?
Valla buna 36 lira diyoruz abi ya.
36 lira diyoruz.
Evet.
Diğerleri?
Ona da 30 lira diyoruz abi simentale. O düve abi.
Bu da 30 lira. Diğerleri de?
Şu da kesimlik abi ya. 19,5 istiyoruz ona.
Satarsın Eyüp abi sen.
İnşallah abim. İnşallah. Allah razı olsun.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Şöyle bir tur atalım yine.
Bak abi bak.
Hayırlı olsun dayı.
Sağ ol.
Şunu mu aldın?
Onu bağlayın, o sert.
Hangisi aldın?
Hepsini aldım.
Hepsini.
Evet.
Kaça bitti hepsi?
Atalım. Mesela dur. Zencileri
Soruyu geç algılıyor. <laughs> Kaça bitti?
50'ye 50'ye. Mal ucuz. Parada iş çok. Alan satan yok. Mal 50 lira ucuz.
Vallahi ya. Ucuz diyen adamı ilk defa duydum.
Ali Bey var burada bak.
<laughs>
Malların sahibi.
Yani artık o vermiş, sesi çıkmıyor. Alan satan ayrını görsün diyelim. Evet, köylü öyle.
Kesime kesime gidiyor inekler hep.
Bunlar da aynen. 5 tanesi 50 bin lira mı ya?
4 tanesi.
Ha, 4 tanesi.
Evet. Kesimlik.
Bıçaklık. Aynen gidecek şimdi. Ete gidecek. Aynen. Hayırlısı olsun diyelim. Ha, peşinde değil. Vadeli. Gördün mü, vadeli gitmiş. <laughs> Burada da ineklerimiz var. Sahibi de burada. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Kaç tane inek var?
6 tane.
Sağımlık mı?
Sağımlık hepsi.
Ne istiyoruz buna?
Buna 37 diyor abi.
Ne kadar süt veriyor?
Efendim?
Ne kadar süt veriyor?
Bu yeni doğurdu Aytekin abi. Bir hafta oldu doğuralı. Erkek simental danası var.
Maşallah. Şu yandaki?
Bu yandakine 42 diyoruz. Bu da buzağlı, dişi buzağısı var.
Evet.
Öyle gidiyor işte.
Bunların da fiyatlar aynı mı?
45, 46 öyle gidiyor.
Hadi mi?
32'ye mi oldu? İyi. 32 milyar. 32 milyar.
Şunu ver bana. Çifti.
Çifti.
Kaç tane varmış burada?
Kaç tane bu Nuh?
18.
18 tane.
Hoş bulduk. Sen içeride olunca biraz girmesi zor oluyor.
Doğrudur Aytekin abi.
32'ye mi bitti?
Aynen abi. 32'ye bitti.
Ya o da güneşe doğru duruyor. Dur.
Senin hastan bu.
Merhaba abim. Şöyle gel, ben seni ağır çekip ya. Yani hastalarımızı çekelim.
Çekelim he.
Takipçilerim gerçekten severek beni izliyorlar. Allah razı olsun hepsinden.
Bu senin hastan. Vallahi. Çok meraklı sana.
Takip ediyoruz Aytekin abi.
Böyle de tanıştık işte. Yüz yüze gördük.
Hallo! Gel hele, hele gel.
Ne getirdin, bir şey getirdin mi?
Gel hele gel.
Var işte kurbanlık Aytekin abi.
4 tane düve
4 tane düve kurbanlık.
Abi bizi bir çeker misin? Abi ben nasıl bir adamım?
Çok namuslu bir adamsın.
Allah razı olsun. En büyük etçisi. Bak, bak ne dedi bak. Ne dedi?
Ankara'nın en büyük etçisi.
Bak gördün mü? Ha. Allah razı olsun. Bu benim çok sevdiğim dostum.
Arkadaşlar, Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun birinci bölümünü tamamladım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.